Merhaba arkadaşlar, Son Yorum TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Hatayspor karşılaşmasının ardından taraftar yorumlarını alacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Abi 5-1 gibi çok net bir skorla yendik. Rafa Silva her zamanki gibi şovunu yaptı. Rafa Silva diyoruz, başka da bir şey demiyoruz ya.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsun?
Yani ben Kadıköy'de yeneceğimizi düşünüyorum. Bu sene derbilerde genel olarak yendik zaten. Yenildiğimiz bir Galatasaray derbisi var sanırsam. Onun dışında yenildiğimiz bir derbi yok. Fenerbahçe'yi de yeneceğimizi düşünüyorum ben.
Atmosfer her zamanki gibi harika taraftarlarla birlikte. Abi ama uzun zamandır böyle bir galibiyete hasrettik. Yani çok kötü sonuçlar aldık. Ama şimdi yani bu maç biraz daha açıldık. Yeni transfer Kenan Arroyo, Rafa Silva zaten her zamanki maçtaki gibi. Yani Immobile de artık atması gerekiyor. Penaltıdan atıyor ama yani bu maç biraz daha attı, gönlümüzü aldı diyebilirim. Abi haftaya da Fener deplasmanı var. Yani Fenerbahçe diyeceklerim korkmasın, titresinler. Haftaya gümbür gümbür geliyoruz.
Immobile ve Rafa Silva performansları hakkında neler düşünüyorsun?
Abi zaten Rafa Silva harika. Yani bence ligin en iyi oyuncusu yani. Ligin en iyi oyuncusu. Zaten işte istatistiklerde de belli. Immobile de ilk haftalarda güzeldi ama sonra düşüş yaşadı. Şu anda düşüş yaşadı. Bir de yaşından dolayı. Ama bu maçta birazcık açıldı. O yüzden mutluyum yani. Ama bence ligdeki diğer favorilerin daha gerisinde mesela.
Avrupa'ya gider mi Beşiktaş?
Bence abi gidebiliriz yani. Puan, böyle boş puan kayıpları yapmazsak gideceğimize inanıyorum ben. Böyle devam ederek maçları yenerek gideriz bence yani.
Oyuncakla Beşiktaş Fener'le oynar. Bunu herkes böyle bilsin. Haftaya görüşürüz.
Maç sonu hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl geçti maç? Atmosfer nasıldı?
Güzeldi. İyi, keyifliyiz. Yendik. 5 tane attık yine.
Biz bir dahakine Fener'de çakacağız. Ona da bir 5 atarız.
Atmosfer güzeldi, mutluyuz. Bir daha inşallah darısı Fenerbahçe maçına, derbiye. İnşallah onu da yeneriz. Üçüncülük yolunda ilerleriz. Biz buraya
sözünü verdi. Yeneceğiz.
Yenmemiz lazım.
Tabii.
Üçüncülüğü almamız lazım. Biz zaten bunu başarı için değil, sevda için seviyoruz bu takımı. Yapacak bir şey yok.
Ama büyü bozulmuş olabilir. Lig sonuncusuna yendik.
Olsun abi. Yapacak Hatay'ı biz hep yeniyorduk zaten.
Fener'i her zaman yeneceğiz.
Fener.
Bilmiyorum. Fenerbahçe
Amacımız Fener. Ben bak keşke yenilsek diye Fener'i yensek diyordum.
Aynen.
Bunu da yendik. Fener'i de yenelim, bana yeter.
Fenerbahçe derbisi için maç skoru tahmini alacağım.
Immobile oynamaz. 2-1 Rafa gol atar. 2-1 Beşiktaş alır diyorum.
İnşallah.
Tamam, çok teşekkürler. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Çok güzeldi maç. O kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Öncelikle her maça geliyorum 3 senedir. Çok güzel oldu bu maç. Fener maçı, her maça gittim ben. Her derbi maçına gittim. Fener maçına da deplasmana gidiyorum. Mourinho bizi bekle. Mourinho geliyoruz. Sizi ezmeye geliyoruz Mourinho. Bekleyin Mourinho bizi.
Rafa Silva sizi ağlatacak. Bak Rafa Silva sizi ağlatacak. Biz geliyoruz. Ben her maça gidiyorum bak Mourinho. Bekleyin.
Abi maç bugünlük iyiydi, biraz yine hatalar yaptık. Birkaç pozisyon harcadık. Ama maç skoru iyiydi abi. İnşallah her maç skoru böyle olur. Abi 2-1 Beşiktaş diyorum. Ya Fener'e karşı zaten nasıl oynadığımızı biliyor herkes.
Kadıköy'de her sene 4 atıyoruz. Bu sene de en az bir 4'ümüz var.
Kadıköy Kayak Merkezi diyorum. Fenerbahçeli kızlara iyi günler diyorum abi.
Beşiktaş'ı yenen takım anasının karnından daha doğmadı.
Abi maç güzel geçti. Skoru beğendik ama inşallah diğer maçlar da böyle gider. Bu kadar abi.
Maçlara geliyor musunuz sürekli?
Abi sürekli değil de illa her sezon bir 5 kere falan geliyor.
Derbi hakkında neler düşünüyorsun?
Abi derbi bence 3-1 biter.
Golleri kim atar?
Rafa atar abi. Bir de Gedson atar ya.
Tamam.
Abi, birinci yarı üzüntüden aldım. İkinci yarı sevinçten aldım. Teşekkürler Immobile.
Maç çok güzel geçti. Böyle devam edersek Fener'i de yeneceğiz. Hep birlikte Kadıköy Fener'e mezar olacak. Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Bugün Beşiktaş inanılmaz bir top oynadı. İnşallah böyle devam eder. Allah nazar değdirmesin. Rafa Silva'ya nazar değdirmesin. Kadıköy bize deplasman değil. Fener'i yeneceğiz.
Fener'e her türlü atacağız. Fener her türlü yeneceğiz. Yani Fener ağlama diye şarkıları besteleyeceğiz. Yani zaman kaybı bence abi. Her türlü 5 tane sokacağız.
İlk yarısı çok kötü bir maç. İkinci yarısı çok ayrı bir çok güzel bir maç. İnşallah Kadıköy'de de en az bir 4 bekliyorum bu sefer yine. Ben sadece bunu yönetime şey sormak istiyorum. Alex oynuyor ama bu Salih Uçan neden oynamıyor? Bu Salih Uçan eksikliği neden? Yani eksik bir şey yok. Her maç kendini gösteriyor. 2 hafta önce girdi, penaltı aldırdı. Ama bu Salih Uçan neden bir türlü ikinci yarı 80'de 70'te girip de oynayamıyor? Ben bunu sormak istiyorum yönetime.
Fenerbahçe ve Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsun?
Kolay olmayacak. İnşallah deplasmanda oradayız. Kolay olmayacak ama en az bir 3 tane bekliyorum. İyi kötü bir 3 tane bekliyorum.
Golleri kim atar?
Bir Rashica'dan bekliyorum bir tane. Bir tane Gedson, bir tane de Rafa Silva.
Yani derbi öncesi Galatasaray'a da bir gönderme. Derbide de Fener'e çakacağız. En büyük Beşiktaş.
Abi Beşiktaş 5-1 geldi. Siyah Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yeneceğiz. 3-0 alacak.
Uzun süredir hiçbirimiz Immobile'den böyle bir şey beklemiyorduk açıkçası. Sonra Rafa Silva zaten kaptan oynuyor. Bugün de golü var. Kenny Arroyo'da her zaman güveniyoruz. Immobile'den bu kez kaptan oynadı bu maç. Tebrik ediyoruz hepsini.
İyi oynadık yani diyecek bir maça bir şey bulamıyorum. Tüm takım iyi oynadı. Tebrik ediyorum. Derbiyle alakalı bir şey konuşmak istemiyorum. Her türlü yeneceğiz.
Abi bence güzel yendik bu maçı ama derbide oraya Kadıköy'de kalacaklar. Çıkış yok onlar orada.
Abi derbide hiçbir takımın bizden kaçışı yok.
Evet. Derbide hiçbir şey yapamazlar bize. Her derbiyi de yendik. İnşallah bu derbiyi de yeneceğiz. Hayırlısı en büyük Beşiktaş.
Lokmaları herkes yer. Büyük lokmalar zordur.
Takımımız bugün 5 attı. İnşallah Fener'e de 5 atacağız. Bugün çok ruhlu, çok güzel oynadık. Immobile'den bu performansı beklemiyorduk. Ama kalitesini gösterdi bugün. Rafa Silva her zaman gösteriyor. Deplasmanda da bu skoru görüp kazanmak istiyoruz.
Evimizde 5 attık. Olimpiyatta 5 attık. Deplasmanda da 5 atacağız inşallah. Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Sezonun en keyifli maçlarından biriydi. Bizim için böyle farklı bir galibiyet bekliyorduk Beşiktaş'tan. 2-3 haftadır kötü oynuyorduk. Derbi öncesi bizim için, taraftar için de takım için de bir moral oldu. Özellikle Immobile'yi kazandık biz bu maçta ve Arroyo'yu kazandık. O yüzden taraftar için güzel bir hafta sonu oldu.
Abi Immobile sezonun başında çok iyiydi ama sonradan bozdu.
Tamam, görüşürüz.
Sonra yine iyileşti. Sezon sonunda gidecek diye çok kötü oldu. Sonra iyi oldu.
Immobile bir gün kuyudan çıktı abi. Haftaya mesajını verdi.
Fener'i de abi.
Küfürlü konuşma kardeşim. Haftaya Fenerbahçe'ye 5 tane abi 5. Immobile çıktı kuyudan abi.
Abi ben maçın başında 5 gol olacağını söyledim. WhatsApp mesajına ben söyledim. 5-1 dedim maçtan önce. Rafa zaten oynuyor. Burada da gördüğünüz gibi bu takım Rafa'sız bir şey değil. Rafa olmadan adam olmaz. Rafa eski zamanın Quaresma'sı, şu anın bütün her şeyi. Immobile umut verdik sezon başı. Şu an çökmüş olabilir adam ama geri geldi be. Bizim kurtarıcımız. Biz şu an burada üçüncü olmaya çalışıyorsak bu adam sayesinde. Bu adam, bu adam. Bu takımı Rafa kurtarıyor. Rafa giderse Beşiktaş çöker.
Immobile. Let's go Immobile.
Fenerbahçe. Fenerbahçe. Ananın.
Ananın.
Fenerbahçe.
Büyü bozuldu diyorum artık Fenerbahçe. Geçmiş olsun.
Rafa Resma.
Beşiktaş bu topu ligde oynasaydı şu anda ya ikinciydik ya birinciydik. Ama Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Abi böyle bir atmosfer yok abi. Yani abi ezdik geçtik. İçeride bir gol attılar diye başları ayrı oynadı. 5 tane yiyince de daha konuşamadılar abi.
Ali Koç istifa!
Sadece şunu söylemek istiyorum. Kadıköy Fenerbahçe mezar olacak. Beşiktaş zoru sever abi. Kolay bizim işimiz değil. Öyle kimse kolay kolay bu ligde elini kolunu sallaya sallaya namağlup şampiyon olmaz. Bunu en iyi Galatasaray bilir. Bunu en iyi Fenerbahçe bilir. Bu kadar abi diyeceklerim.
Hakkımızla oynadık, hakkımızla kazandık. Çok güzel geçti benim ilk maç deneyimimde. Mükemmel geçti. İlk kere canlı canlı stada geldim. Bence Fener'i de hakkımızla alırız. Hakkımızla Fener'i de yeneriz.
Çok güzel bir maçtı benim için. İlk yarı biraz kötüydü ama sonraki yarı toparladık.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi maç skoru tahmini alabilir miyim?
Bence 3-1 yeneceğiz Fenerbahçe'yi. Rafa Silva'nın ve Immobile'nin golleriyle.
Ya abi şimdi sonuç tabii 5-1 bitti yani. Çok büyük bir sonuç ama şimdi yine ilk yarıda çok eksiklerimiz vardı mesela. İyi oynayamadık yani. Buradan da hocama seslenmek istiyorum. Bari iyi oynayamayacaksak genç oyuncularımız daha fazla yönelelim. Tamam hadi bugün genç oyuncularımız oynadı Mustafa Hekimoğlu gibi ama Semih'leri de bari Ciro Immobile mesela kaç maçtır gol atamıyor. Onun yerine Semih Kılıçsoy falan koyabilirseniz bence gençler daha gelişir yani. Tecrübelenirler en azından.
Avrupa iddiası hakkında ne düşünüyorsun Beşiktaş'ın?
Ben Avrupa'ya gideceğimize kesin göze bakıyorum yani. Taraftarla birlikte Fener'i yenerek, gelecek maçlarımızı yenerek Avrupa'ya katılabileceğimizi düşünüyorum aslında.
En son Galatasaray'ın başında Okan'ı zıplatmıştık. Haftaya da Mourinho'yu zıplatacağız. Mourinho'yu. Mourinho'yu zıplatacağız Kadıköy'de. Mourinho, Okan'ın burnunu sıktığın gibi Beşiktaş'a kimse sıkamaz burnunu. Beşiktaş adamın aklını alır. Gel Ceyhun buraya. Bak bu adam Fenerbahçeli bak. Bak bu adam Fenerbahçeli. Mourinho zıplatacağız. Bak bunu seni de zıplatacağız bak. Bak zıplatacağız bak.
Evet, maç sonu hakkında görüşlerini alacağım.
Öncelikle bir gün aylar sonra maçı kazandık, rahat kazandık. Futbolcular bir gün diğer kanallarda da açıklama yaptım. Futbolcularımız 5 dakika konsantre oldular maçı ve kopardılar. Bizim amacımız hafta Fener'i yenmek, Kadıköy'de yenmek. Kimin şampiyon olduğu bizi ilgilendirmez. Kazanıp bu sezonu bitireceğiz. Ligi 3. bitireceğiz. İyi akşamlar, teşekkürler.
Çok da bu maçlara bize zevk vermiyor. Biz Galatasaray istiyoruz, Fenerbahçe istiyoruz, Bilbao istiyoruz, Lyon istiyoruz. Bu maçlar bizim için de eğlence maçları. Geliyoruz, eğleniyoruz. Bağırıp çağırıp gidiyoruz. Rakiplerimiz güçlü olmasını istiyoruz. Zayıf rakiplere karşı zevksiz maç. Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Galatasaray olacağına Fenerbahçe olsun diyorum kendi adıma. Herkese selamlar, saygılar.
Fenerbahçe Beşiktaş maçında maç skoru tahmini alabilir miyim?
Yok, hiç skor tahmini bulunmuyorum. Önemsiz, anlamsız maç benim için. Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti. Beşiktaş da kaybetti. Ama ezeli rekabettir. Tabii ki Fener'i zaten her türlü 6 kişi, 7 kişi, 8 kişi yeniyoruz. Yine yeneceğimize inanıyorum. Yine yeneceğiz veya berabere kalacağız. Anlamsız maç. Galatasaray şampiyon olduğu birlikte anlamsız, her şey anlamsız, boş. Bu yapı yıkılacak.
Neler düşünüyorsun?
Güzel atmosfer vardı abi. Öncelikle Immobile'ye konuşacağım. Abi Immobile en başlarda bayağı kötü performans gösterdi. Ama Rafa Silva onu aslında kaldırdı. Çünkü penaltıları ikisini de ona verdi. Aslında Immobile zaten çoğu kişi biliyor. Immobile aslında kötü biri. Orada da şey yaptı. Ama Rafa Silva sayesinde buralara kadar geldi. Yoksa adamın yani balon olduğunu herkes biliyor yani.
Baş mimar Rafa Silva diyorsun.
Yani Arroyo da şey yaptı. Maçta en iyi bence performans gösteren birincisi Rafa Silva, ikincisi de Svensson ama Svensson da bayağı bir hata yaptı. Ama bence Svensson da bayağı bir şey iyi performans gösterdi. Fener zaten Kayseri ile 3-3 kaldı. Biz bunları her türlü yeneriz. Ben 3-1 diyorum.
3-1 Beşiktaş alır diyorsun.
Evet.
Ya ilk yarı yeniliriz diye düşünmüştüm ilk başta. Ondan sonra ikinci yarı çok başka bir Beşiktaş vardı açıkçası. Ya yine 5 attık. İnşallah 5 atmaya da devam ederiz.
Goller arda arda geldi tahminimce.
Aynen öyle. Ya Immobile'den böyle bir hat-trick beklemiyordum açıkçası. Ya aslında bekliyorum. İki tane penaltıdan attı.
Gel gel röportaj yapıyoruz.
Penaltıdan atan bir adam. Ya onun dışında Rafa Silva yine büyük oynadı.
Abi.
Çok büyük oynadı. Fener maçında da böyle oynamasını devam ediyorum. Umarım derbiyi de kazanırız.
Çok güzeldi. Beşiktaş 5-1 yendik. Beşiktaş'ı kutluyorum.
Maçlara geliyor musun sürekli?
Bazen geliyorum fırsat buldukça.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsun? Maç sonu tahminin var mı?
İnşallah kazanırız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet.
Tamam,
İnşallah. Onu da 5-1 yeneriz İnşallah.
çok teşekkürler.
Rica ederim.
Biz yeterince yaralıyız be. Bize bu sene yeter.
Çok iyi bir atmosfer ve çok mutluyuz böyle. Oyuncularımızın iyi bir, bazıları iyi performans, bazıları sakatlık geçirdi. Ama onun dışında iyi. Yani iyi hissediyoruz.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsun?
2-1 Beşiktaş.
Herkes çoğu kişi yani kaybedeceğimizi düşünüyordu ama kazandık yani, güzel.
Kadıköy'ü onlara zindan edeceğiz.
Yani zaten biz en iyi derbilerde oynuyoruz. O yüzden onu her türlü kazanacağız büyük ihtimalle.
Maç sonu hakkında neler düşünüyorsun? Nasıl bir atmosferdi?
Güzel.
Maçlara sürekli geliyor musun?
Güzel bir duygu.
Golleri kim attı?
3 tane Immobile, bir tane Rafa, bir tanesini de kenara.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsun?
Yeneriz.
Maç skoru tahmin alabilir miyim?
4-2.
İyiydi, bayağı kaliteliydi. Koltuklar da bayağı rahattı. İlk defa geliyorum. Ben çok uzak, yani Aydın'da yaşadığım için çok fazla İstanbul'a gelemiyorum.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsun?
Yeneceğiz.
Yeneceğinden eminsin.
Evet. En büyük! Beşiktaş! En büyük! Beşiktaş! Siyah! Beyaz! Şampiyon! Beşiktaş! Şampiyon! Beşiktaş!
Gel.
Abi bence Fener'i mahvedeceğiz. 5-0 yine onları da yeneceğiz. Yani şimdiki maçta Hatayspor'u kümeye düşürdük. Çok mahvederek. Yani bence Fener'i de öyle mahvedeceğiz. Galatasaray'a yaptığımız gibi.
Derbi hakkında skor tahmini alabilir miyim senden?
Ya 5-3 ya da 4-3 falan. Yeneceğiz yani artık.
Gollü geçer diyorsun. Bol gollü.
Olabilir.
Ay bence Beşiktaş bugün çok iyiydi. Rafa Silva'nın attığı gol müthişti ve Immobile'den yani attığı golü ben bayıldım. 5-3 yenmemiz beni çok sevindirdi. Beşiktaş bence dünyanın en iyi takımı.
Golleri kim attı?
Rafa Silva, Immobile devamını hatırlamıyorum. Arroyo da vardı.
Çok teşekkürler.